Hemen.
Merhaba arkadaşlar, ben Ekim Türkan Sağ.
Merhabalar arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir Hunger Games oyunu daha beraberiz.
Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda
Yanımda Sarp, İsmet ve Utku var.
aynı kişiler benim de yanımda yani.
<laughs>
Ne oldu lan?
Benim yanımda kimse yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Utku ve Hunger Games'in 17. bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Forever Gamers'tan Mervan,
Gamers lan.
Tabii Games.
LeafGaming Türkiye'den Sarp ve Ruling Game'den İsmet var.
Ama İsmet Skype.
İsmet'in çarı banlandığı için farklı bir çarda oynuyor. Skylord sanırım. Evet, değil mi o?
Sarp ismini değiştirdin mi hacı?
Skylord TR. Hayır.
Oh, what the f... Yes.
Bir tane Iron Chestplate aldım sadece.
Abi neredesiniz?
Ya abi benim peşimden geliyorlar. Keşke Disguise olsaydı be.
Skylord TR'yi gördüm. Onun peşinden.
Ha? Neyi gördün?
İsmet'i gördüm, İsmet'i.
Ha, iyi. Okey, ben rotama gidiyorum. İnşallah arka team olacağım lan ben bunlarla.
Abi çok fazla Türk var yine.
Size bak, ben bunlarla team olayım, size getiririm, siz kesersiniz.
Hayır. Ne?
Selam Utku.
Hayır yani ben dalmış olmayayım, anlıyor musun?
Hayır, ben de dalmış olmayayım.
Ne yapıyor bu mal? Otları kesiyor, altımı yakmaya çalışıyor.
Ben kesmem hiçbir şekilde. Siz ne yapıyorsanız yapın.
Abi ya.
Abi sıçtık biz şu an. Ağır sıçışlardayız. Kendimizi toparlamamız lazım.
Ağzına tüküreyim, o adam kılıç buldu. Kaç kaç. Kaç!
Ne oluyor lan? Sarp geldim Sarp.
Bir bana doğru koşuyor. Korkuyorum şu an.
Ben lan ben ama yanımda bir sürü kişi var.
Arkan yanında bir sürü kişi var. İsmet nerede?
Sarp kaçma.
Ben kılıç bulmaya çalışıyorum.
Abi herif setup.
Ay amına koyayım ben.
Aa sizin Allah sizin üstünüzdeyim ben bakın. Ağacın üstündeyim.
Kafamıza taş yağacak.
Neredesin lan?
Abi buradan nasıl zıplayacağım ben?
Kafamıza taş yağacak. Pink Warrior diye biri var benim peşimde.
Ya sen nereye?
Aa chest buldum lan. Oo tahta kılıç.
Aa, burada bir adam var. Çabuk gel. Çabuk gel.
Benim taş kılıcım var, öldüreceğim bunu.
Tahta kılıç, tahta kılıç.
Kusura bakma, çok özür dilerim.
Göksu Yalçın bizden değil mi?
İsterseniz öldürün, isterseniz öldürmeyin, size kalmış.
Iron seti var ve baltası var.
Öldür. İsmet öldürsün, sen karışma.
Uh! 3 kalbim eksildi. Beyler kime dalıyorum?
Ya İsmet neredesin?
Taş kılıcım ve tahta baltam var.
İsmet neredesin?
Sarp yanındayım Sarp. Sarp yanındayım.
Abi bu ne FPS ya?
Geliyorum.
Sarp adi şu Adical kim?
Adi.
Öldüreyim mi?
Yes. 4'e kız.
Öldür öldür.
Abi şu taş kılıçlı adam kim? Ha.
O benim benim.
Abi bana da dalıyordun az daha.
<laughs> İsmet o.
Bana vurdun.
Öldürüyorum burada biraz.
Bay Darklaf benim beyler, sakın bana dalmayın.
Umut İsmet temizledi burada. Iron pantolon olmayan varsa Iron pantolon atabilirim.
Benim benim abi benim.
Tamam, ben de temizliyorum.
Bende iki tane var çünkü. Al.
İsmet hesaptan dolaş. İsmet.
Al abi.
Gel aynı yere geri geldik.
Cemil geliyor.
İsmet aynı yere geri geldik.
İsmet bana vuracak bir şey atsana.
Al abi.
Hallettim.
Alın.
Abi İsmet yardım etsene bana.
İsmet yardım et, yardım et.
Tamam.
Tamam hadi. Yapabiliriz beyler bunu.
Hadi bu el bizde hadi.
Da benimki niye bu kadar kasıyor?
Koş Mervan.
İsmet ittir beni.
Abi çüş.
Oh!
No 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 no.
Helal.
Ne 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 ne.
<laughs>
Iron kask isteyen.
Ben.
Al abi.
Ha.
Ne isteyen ne isteyen. Alın şunu Mervan.
Gençler bu arada öldürdüğümüz için özür dileriz. Bana da atın lan.
Videoyu mu tut?
Tamam yok.
Abi bana da atın, Iron Chestplate'im yok.
Al al.
Aa, lan kim aldı?
Lan get back get back.
Yemin ederim 3.5 attım burada.
Korktum var ya. Ay setim çok güzel oldu ya.
O olta.
Beyler yemek atsanıza yemek.
Al.
Vallahi çok tatlı.
Al. Hazır mısın?
Bu ne lan? Donum yok.
Tamam gelin gidelim abi.
Abi yemek atın bana.
Attım.
Ben de kendimi iyi bir şey sanıyorum ha. Yürü be.
Yemek at lan.
Abi şu an
Kurabiye attım ya.
Al.
abi şu an 10
Abi kurabiye nedir?
Hadi beyler.
kişi bizi izliyor. 11 kişi izliyor.
10 kişi, 11 kişi vay be.
<laughs> Oynayandan fazla izleyen var lan.
Aynen aynen.
Hadi dağılmayalım gelin.
Geliyoruz.
Turquality 50 point, 80 points'i var.
Abi sana bounty yatırıyorlar.
Points'i.
Sarp sırf ölmen için yatırıyorlar aracı, çaktırma.
Point. <laughs>
<laughs> Tabii.
Ha, Diamond
Aa,
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
olan var mı?
abi ne zamandır team'le oynamıyorum ben de ya. İsmet'le oynuyoruz sadece böyle. Dörtlü team falan hiç olmadı.
Abi çok arkanızdayım yalnız ha.
Yakın. Ağzına tüküreyim ya. Kim vurdu bana öyle?
Herif vur.
Adam ağır ekti.
Beyler yemek atsanıza.
Ah rekte adamın ağzına sıçtı.
Yemek ve set atın.
Ver la biraz bir şey.
Alın ha, açacağım alan alır.
Benim iron setim var zaten, ihtiyacım yok.
Tamam benim tabii ki.
<laughs>
Aa, o taş kılıcı bana verin.
Taş kılıç.
Bana versene Allah rızası için abi ya.
Tıs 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 tıs.
Bana sana Iron Chestplate verdim.
Al.
Iron chest değil, ben verdim ona.
Al be abi, al abi, al abi, al.
Allah rızası için.
Ha şey at şey. Taş kılıcı at, taş kılıcı.
Ne vereyim?
Abi abi yemek atın, yemek atın.
Oha iron attı.
Ay ayrılma atmışım. Ay gitti.
Evet.
<laughs>
Ay gitti gitti gitti.
Al al.
Yemek at, yemek. Abi bu ne, bir tane karpuz verdi.
Hadi ya.
<laughs>
9 kişi kaldı beyler, daha var.
Bir şey söyleyeceğim, biz 4 kişiyiz.
Şimdi yay var mı yay? Abi.
Suya atla, su var orada, su var, atlasana mal.
Aynen.
Totoş ya.
Kapışacağız.
Aa çöpleri aldım.
İsmet, senle ben kapışalım mı bebek?
Aa,
Bir şey söyleyeyim, 4 kişi nasıl şeye kalacağız deathmatch'e?
Totoşsun abi. Abi ilk bir diğer
İşte
gelin abi ortaya
adamları öldürürüz.
İsmet'le ben kapışacağız.
gidelim. Ortaya gidelim de bir Iron Sword yapayım ben.
Utku'yla İsmet ayrılır. Diğerleri de onların takımına gelir ama ben olan biraz dezavantajlı duruma düşer.
Hayır hayır bak.
Ben iyi oynuyorum.
Öyle olabilir aslında, evet.
Şey soracağım beyler.
Abi 4 kişi kalınca abi Utku'yla biz kapışalım. Mervan'la da siz kapışın abi.
Olur.
Abi bence deathmatch 3 kişi kalmalıyız ya.
Tek tek.
Ay, şimdi bence abone sayısına göre yapmalıyız bunu.
Deathmatch'e 4 kişi kalamayız zaten Mervancığım.
Abone sayısına göre yapmalıysak ben zaten birinciyim şu an.
Yok hacı işte senin ölmen lazım.
Ortada iki tane adam var bu arada.
Abone sayısına göre değil. En ezik benim.
Dalın abi şu öndekilere.
Abi kaç kişi durun, ben arkanızdayım, bu kadar yakında değilim.
Durun bir dakika, ortaya geliyorum.
Ortaya gel, çabuk gel. Aşırı fazla kişi.
Geliyorum, sakin dur.
Mervan dur Mervan gitme
Ya oğlum
Abi
tek başınasın.
kahramanlık yapmayın, bir durun.
adam hack ya. Sarp gel, Sarp gel abi.
Aa İsmet
Geldim geldim hack herif.
Yo İsmet değilmiş, pardon Sarp'ıymış.
Adam güzel dal ya, hack güzel hack yani.
<laughs> Abi
Tavuk
Tamam hadi al
yardım edin.
bunlar takım.
onu. Al onu, Iron setini bana ver. Hadi koç. Hadi koç. Koş.
<laughs> Ya ayı mısın oğlum?
Koş. Koş. Okla vuruyorum, al sana bak.
Diğer herif arkamızda.
Benim canım çok az abi. 3 kalbim kaldı. Okluyor biri.
Çek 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 çek.
Abi beni bununla sakın yalnız bırakmayın.
Bas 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 ona bas.
Abi basıyorum gel.
Bas.
Abi bu adam beni yer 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 yer.
Herif kendini yaktı.
Abi ya yardım.
Kendini yaktı çünkü mal, biliyor musun?
Abi yardım. 1,5 kalp. 1,5 kalp.
Öldü, kendini yaktı mı?
Helal olsun.
Gel diğerlerine yardıma gidelim.
Abi yardım. Ortaya geliyorum.
Mervan'a koşun.
Gel gel, gördüm sizi, gördüm sizi.
Gel.
Koş koş oğlum koş.
Aa!
Sen kimsin lan?
Hallet.
Allah'ın tavuğu. Ah beni vurdu.
<laughs> Lan tavuk benim lafım manyak.
Allah tavuğu.
Hayır, herifin tavuk sikin oğlum.
<laughs> Yemek atsana.
<laughs>
Allah'ın tavuğu.
Yemek at, yemek.
Allah'ın tavuğu seni. <laughs>
Yemek atın. Yemeğim yok.
Abi.
Yemeğin mi yok?
Ya aa bir dakika, benim canım azmış lan.
Al.
<laughs>
Adam canına bakmadan adama dalıyor.
Hayır hayır ama açmışım. Dolar diye bekliyordum. Aç olduğumu görmedim.
Ha.
Abi bak.
Tahta kılıcın mı var senin? Ben taş kılıcını attım, onu attım.
Beni bu adamla yalnız bırakmayın.
Eğer taş kılıcı isteyen var mı?
Ben.
Sarp gel vereyim acı.
Şşş, İsmet dur.
Sarp'ta hala tahta kılıç mı? Vallahi sen bu videonun adını Wooden Sword koy.
Aa, aynen Wooderstone.
3 kalbim kaldı abi. Adam ağır hack.
O yüzden.
Sarp gel Sarp.
At.
Tek değil abi, o adam biraz pro gibi.
Yok abi o şey yapıyor.
Git al lan o zaman. Git al.
Kafası güzel dönüyor yani onun.
Pro diyorum abi, niye bana bırakıyorsun?
<laughs> Hadi abi.
Ben noob'um noob.
Abi hep beraber hadi.
<laughs> Ağzına tüküreyim senin.
Abi hep beraber hadi. Aba baba baba.
Aynen aynen.
Abi herifi 4 kişi kovalıyoruz, yazık lan.
Ya yemişim onun şeyini şimdi bir şey derdim de.
Dördümüz de alırsa çok büyük.
Hackerlara karşı boynumuz kıldan ince.
Bir tane daha vur abi.
Bir tane daha.
Abi açılı geliyordum, hep ters tarafa döndü şansım da.
Niye bu kadar cenabetsin, bana bir açıkla.
Abi kritik vurdum da mahvettiniz beni be.
Vur bir tane. Hadi bir daha. Hadi yavrum. Hadi çocuğum.
Cibili cibili cibili.
Tövbe estağfurullah ya. Kardeşler bakın benim kanalım Müslüman bir kanal. <laughs> Sarp kitlesene beni Sarp.
Cibili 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 şak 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 şak.
Ben önündeyim oğlum.
Ya ne önüm be. Aha ölüyor.
Ya ölüyorum.
Ölüyor abi.
Herif hack harbiden hack yani bu kadar.
<laughs> Sarp koş abi. <laughs>
Abi.
Sarp müthiş busladım abi.
Aynen helal olsun.
Bra. Evet.
Iron, elinde bir fazla iron set var.
Sarp set at. Sarp set at abi.
Ne? Bana ver.
Ay hepiniz setsiniz ben değilim hadi. Baba baba bak bak bak.
Ah attım.
Abi totoşluk yapmayın.
Ne got?
Bir tane bile alamadım.
Iron kafalığı bana ver, canımı ye.
Hepsini ben aldım abi.
Abi çöp aldım
İsteyen
Ver hepsini, ver.
ya.
Burada crafting var mı burada?
Ver.
Bende
Ver var.
Iron pantolon atıyorum.
iki iron var.
Hepsini atıyorum. Hepsini atıyorum.
Abi at işte.
Bende iki iron var. İki iron var.
Kafalığı bana ver.
Lan oğlum vurma.
Yes.
Ayakkabı at ayakkabı. Şşt.
Şşş. Ayakkabı at diyor la.
Yok ki oğlum.
Aynen yok.
Allah Allah.
Yemek atın beyler. Yemeğim yok.
Yemeği benim de az var.
Al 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 al.
Evet beyler hadi. İyi gidiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Ortaya gidelim biz.
Abi.
Ortaya gidelim biz.
Ya bari onu ver lan, bari onu ver.
İki iron'ım var.
Hadi iki ayrım var.
Bunu ister misin F3'te?
İki ayrım var.
10 atarım.
Kim kazanıyor oğlum?
Ben.
Kim kazanıyor lan?
<laughs>
Lan bak oğlum bak bana artistlik yapma, biz bir şey çocuğu izleyeceğim ama bulamadım.
Bu sopayı var ya, bu sopayı.
Fikirtepe.
Bak bu sopa. <laughs>
Lan hayır la.
Bence Utku fokus. Utku fokus. Şaka yapıyorum, şaka şaka.
Şerefsiz.
Tamam. Hadi ortaya gidelim. Crafting lazım bana.
Aynen hadi. Hadi gidelim.
İsmet abartma.
Ya.
Tamam abartmayın ama.
Yaşasın çakmak.
Ulan İsmet.
Abi herifler nerede ki?
<laughs> Abi buldum birini, gelin.
Götüme kaçtı.
Buldun mu?
Abi nerede buldun?
Ya, F3'e.
Bence Diamond kılıçları göstermeyelim
Koşuyorum.
Yok yok.
yoksa map bitene kadar kovalarız.
Adam yerin dibinde abi.
Ya uf, illa uğraştıracaklar ya.
Neyse Sarp'ı
Ama ona
İlla
göndeririz aşağı.
etkisi yok.
illa şu Mervan'ı öldüreceğim ya.
Ya Sarp'ı göndereceğiz aşağıya.
Aynen.
<laughs>
Ya benim yanımda İsmet var bir kere.
Aynen.
İsmet kendi canını kurtarmanın peşinde, sana ne oluyor? <laughs>
Hayır be İsmet bana dalarsa dalmaz mısın?
Aynen.
Dalarım abi.
Bak adamın dibi çünkü İsmet.
Aa, please it's a for team.
Adamın.
Hayır İsmet adamın dibi değil. Adamın son iki harfi İsmet.
Abi for team diyor bu.
Çok ayıp, çok ayıp.
Fort'imiz zaten.
Utku team değil beyler, haberiniz olsun.
Niye değil?
Acı for team diyor bu çünkü.
Şerefsiz.
Adam tuzakta kalmış abi. Gitmeyin sakın ha. Okla almaya çalışacağım.
Abi benim de okum var.
Benim de var. Aa ben bütün oklarınızı İsmet'e atın.
Aynen atın abi hepsini.
İsmet al.
Neredesiniz siz?
Abi öyle dur bekle, Allah'ınızı ittirene söverim bak.
Helal.
Abi işte ayıptır söylemesi insan düşününce. <laughs>
İttirmeyin abi sakın ha, lütfen.
Abi tamam.
Ok sıkma, ok sıkma.
Ne ittirmesinden bahsediyorsunuz ya?
Bekleyin alacağım adamı.
Ya o herif tuzakta kalmışsa öldürmeye çalışıyoruz. Ölmüyor.
Yaktım abi.
Helalsin abi. Ay çakmağımı kullandım boşu boşuna.
Aynen kırıldı hatta sesini de duydum.
Kırılmadı da bir tanelik kaldı.
<laughs> Tık diye bir ses geldi.
İsmet istersen çekil azıcık da ben vurayım.
Abi
Oğlum nerede bu? Nerede?
bu tuzağa girmek için abi Ender Pearl lazım.
Ha.
Yani Pearl'de kim vuracak?
Ya da bu tuzağı tekrar kapatabiliyor muyuz ya?
Yazın abi yatırırlar.
Yetişemiyor muyuz herife vurarak?
Yetişebiliriz aslında da.
Abi dur bir tane daha yakacağım. Çekilin abi.
Yak abi sen aynen.
Herif Golden Apple yemiş abi.
Bitti beyler çakmam, yakamadım.
Bir bok.
Flint olan var mı?
Yok.
Yok işte benim bir tane vardı, onu da yaptım.
Vurmayı deneseniz herife kılıçla.
Abi adamın okları nereye gidiyor?
Geçerken.
Ben adamın oklarını toplayacağım.
Durun abi sakın ha vurmayın, kılıçla vuracağım lütfen.
Tamam.
Dur hacı.
Açtım abi. Çek, girin abi girin girin girin.
Abi gir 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 gir.
Allah 3 kalp 3 kalp.
Adam nerede?
Oha oha bir kalp.
Öl lan.
Öldürdüm.
Helal. Tamam abi.
İsmet hayatını kurtardım lan.
Adamsın abi. Abi burada lever varmış, onu çekince tuzak tekrar şey oluyormuş.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Aa tamam, ben şey yapıyorum kendime, çakmak yapıyorum. Aa aslında.
Kappe çıktı. Ha ölen değil mi Kappe? Sevindim lan, diğeri de çıktı sandım. 4 kişi kaldık sandım.
Tamam abi şimdi diğer adam bulalım.
Aynen hacı.
Aynen.
Uf.
Ya bu video kesin çıktı. Ben ölsem bile
Abi kesin çıktı da.
Abi video çıktı çıkmasına da sıkıcı oldu.
Çok uzun oldu.
bir şey olmaz.
Abi 20 dakikadayız şu an, 20. dakikadayız. Introları da say
Ya
Aynen abi.
21 olsun.
Ben belki atmam bu videoyu diyeyim de.
ben o zaman Utku kill çeksene.
İsmet harbi Utku çekmeyeceksen
Yok öyle.
Atmayacaksan çek de bizimki çok uzamasın.
atmayacaksan çek.
Ben çekeceğim çünkü, atacağım çünkü Hunger Games bölümüm yok. Zaten zor çekiyorum.
Aynen abi. Aynen abi.
Videoyu çekiyorum şu an ama durdurmadım, sakin ol.
Abi bir saatlik Hunger Games çektiğimi hepsini de kaybettik. <laughs>
Aynen. Bir saat birleştirdik onu da attım manyak. Bölümüm yok diye.
Attım tabi manyak. 10.000 abone özeldi o. <laughs>
Şunlar sizsiniz.
Oh. Ya uçtum lan.
Hile açmış. Knockback hilesi var herifte.
Şu ortadaki ezik kim abi?
Küçücüktüm, ufacıktım.
Tamam abi, adam var ortada.
Benim la.
Skylord'un dediğini dinleyin.
Şerefsiz.
Utku çekeceğim mi? Bak karar ver, ona göre bekleyelim.
Çekiyorum abi, çekiyorum şu an <laughs> videodayım.
Niye çekiyorsun? Golden Apple yedi ya.
Canım çekti ya.
Tövbe estağfurullah.
Allah Allah.
Mervan birimizi yakacak abi.
<laughs> Lan oğlum bir sus ya. Lan vurma lan vurma vurma Totoş.
F3 aydı onun adı. F3 aydı, F3 aydı.
Ya gel.
Bence abi aramızda kapışalım.
<laughs>
Ben Mervan'ı öldürelim. Çok atarlanmaya başladım Mervan'a, dalın.
Ya bir git. Ah, ah, ay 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 ay.
Seni Golden Apple'ımla döverim.
Abi Mervan'ı herkes eliyle alsın abi. Eliyle sonsuza kadar da ol.
Aynen.
Abi.
<laughs> Elle dalın.
Abi tamam gel gel abi gel abi tamam.
Kılıçla.
Tamam.
Hadi sen Diamond kılıçla, biz Golden Apple'la.
Tamam mı? Tamam mı abi?
Tamam sen
Ölüyorum lan ölüyorum dur. Ok sıkıyor bir tanesi.
<laughs> Hadi koş Mervan. Hayır bana değil salak.
<laughs>
Ağzına tüküreyim senin.
Okum yok. Oklarımın hepsini at.
Aa, aa ölüyorum ölüyorum vurma.
Dön vur bir tane, dön vur Utku.
Utku vur bir kere ölür.
Ya.
Ama Golden Apple yoktu ya.
Abi o da yedi. Benim öldüreceğim Utku da öldü.
Hayır, dalın istediğin şekilde hile yaptı. Golden Apple yoktu.
Hayır hayır abi hayır istediğin şekilde yok. Haksızlık.
Hayır sen hile yaptın. Golden Apple yoktu.
Abi Utku yedi ilk önce. Yemin ediyorum.
Utku daha önce yemişti. Utku daha önce yemişti. Ortada yemişti.
Abi hayır. Ay.
Hile yaptın.
Utku koş.
You are hilebaz. Ya <laughs> kendi yaptı, ikisi birden yandı.
Abi.
Koş.
Aa!
Abi Utku'yu öldüreceğim ben. Ah ya öldüm.
<laughs>
<laughs> Çok totoşluk yaptınız lan.
Evet.
Abi
Ah.
Şimdi kimle kim?
totoşsunuz ya. Abi
Oğlum ne olacak lan? Deathmatch'te zaten İsmet biz hepimiz alacaktı veya Utku, ikisinden biri.
o zaman bir kişi daha öldürün, deathmatch'e kalın abi.
Aynen.
İsmet bir Diamond kılıcı atarsan.
Tamam Utku vs.
Utku ikiniz kapışın. <laughs> Ben izliyorum.
Utku Allah'ımın kaç kalbin kalmıştı lan?
Tamam. 4 eksikti. Diamond kılıcı ver kanka.
Anasını.
<laughs> Hiç beklediği sonuç değildi.
Al. Kaç gol yapın var?
0.
Mervan.
Efendim.
Tamam.
Hiç böyle bir cevap bekliyor muydun? Ben 2 kalp falan kaldı diyecek sandım. 4 eksikti hiç beklemiyordun.
Bir dakika bekle beni.
Buralar çok bakım.
Abi ama çok ayıp ettiniz. Üçünüz de bana da aldınız yani tamam benden korkuyorsunuz tamam ya. <laughs>
Korkuyoruz senden.
İsmet hadi kapışalım bebeğim.
Bir dakika.
Totoşsunuz. Gençler hadi çabuk video çok uzadı yatacağım ben burada.
Tamam hazırım başla.
Aynen hadi hadi.
Bak ya.
Dur. Çakmak yapayım.
Bak Sarp'a bak Sarp'a.
Ben etrafı temizliyorum.
La dursana şerefsiz.
Go.
Yalnız İsmet sağlam küfür yonacı.
Neden?
Dur.
Niye?
Ben chat'i kapattım da.
La dursana manyak herif. Başla lan başla.
İsmet sağlam küfür yiyor.
Sıçtım.
İsmet çok küfür ediyor. Niye bilmiyorum.
Abi adam pro olunca işte.
Sıçtı ağzıma.
<laughs> İyi cukluyor ama. Ama bunu ciddi.
Aa, abi öldü öldü tamam.
Ben buradan sonsuza kadar kaçarım.
Uzatma, uzamasın oğlum.
Sarp o zaman sen de dalacaksın abi.
Aynen abi uzat uzat.
Uzamasın, uzamasın Utku hadi.
Sarp sen de dalacaksın abi.
Bana ne, bana ne.
Bana daldınız yani.
Aynen.
İsmet çok pro, ne yapabilirim ki?
Kuralları bozana dalıyoruz.
Ben diğer adama bakacağım.
İsmet geliyor mu arkandan?
Dal abi sen.
Gel la gel, sen de gel.
Okumu. Aa okum var.
Beyler diğer adam Iron Set Diamond Kılıç ha.
Ah be çok yakından geçti.
Bence onu bulalım.
Abi onu bulamazsınız. Bu adamın yerini biliyorum ama söylemem. <laughs>
Şerefsiz Utku ya.
Lan İsmet pardon. Oğlum kaçmasaydım ben katıldım da.
Ya abi video uzuyor lütfen ya.
Aynen ya hakikaten.
Bak ya Totoş abi.
İkimiz birden yaktı.
Abi okla dal o zaman. Okla dal abi.
Aa, ölüyorum.
<laughs> Gel gel.
Hayır.
Abi. Aha.
Aa ölüyorum öldüm.
Abi öldürdü ya.
GG.
Herif aldı helal olsun.
Tamam Utku team team.
Hakikaten. Tamam.
Abi totoşluk yaptı ama.
Deathmatch'te team, öbür adamı öldürelim sonra dalarsın, tamam mı? Pislik yap.
Ya niye geldin bana daldın gitti bir İsmet'i öldürseydin.
Ya.
<laughs> İbne. Neyse. Helal olsun ama harbiden.
Hunger Games oğlum, psikolojisi var bak.
Harbiden helal olsun helal olsun.
Hunger Games sağ ol.
Ciddi söylüyorum güzel döndün aldım.
Hunger Games'in filmini izleyin, o zaman siz de benim gibi oynarsınız. Bu psikoloji işi.
Hmm.
Ay ay.
Ya çok uzadı hadi ya.
Utku yemek versene abi.
Kanka al, bir tek bu var.
Valla İsmetçim bak.
Sakın dalayım deme bak, sana fazla da güvenmiyorum ama.
İsmetçim 70 bontim vardı, 70'ini yatırdım. Ölürsen sana var ya şimdi. <laughs>
Çok koyarım.
Oğlum bu hesaba yatırma lan bu Skylord TR ben de yatıracak mı? Sonra düşün İsmet'in hesabı değil bu.
Aynen öyle.
Ya bir şey olmaz. Bir dakika İsmet'in değil mi? Al işte. Geri alamıyor muyum ben Monty'yi?
<laughs>
Alayon alayon. Sen bana bir yemek versene kanka biraz.
Good luck everyone.
Yok ki. Ben sana niye iyi yemek istedim diyorsun oğlum. <clears throat>
Lo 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 lo.
Olix ne ya?
Yatıramazlar artık.
Lo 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 lo.
Of evet.
Abi niye adamlarınızda o kadar boşluk var ya?
Neyse o adamı biz yatırdılar la.
Şerefsiz Utku 2 saat kaçtı ya. Şimdi alırsa çok seveceğim.
Bakalım. Herifin kazanma şansı çok düşük.
Görürüm.
Dedim.
Şey ver, yemek ver biraz. Golden Apple ver istersen, canım az.
Oha.
Onlar var.
Abi 25 dakikaya geçti video. Size söyleyeceğim ya. Üf.
Aynen hadi ya hadi.
Bir dakika envanteri boşalt.
Golden Apple'ı yak abi gözümün önünde.
Neden?
İşte.
Bence
Tamam yemeyeceğim hadi yemeyeceğim.
Ya şuraya atacaksın abi onu. Ya da chest'e koyacaksın.
Ha, çakal sen alacaksın.
Göreceğim.
Yemem yemem.
Göreceğim, Allah belamı versin ki göreceğim. Alırsam annem ölsün.
ya öf hadi çok uzattınız ya.
Koy onu.
Al al bak Utku.
Göt.
Tamam hadi. Bir dakika.
Hadi.
Kaç okum var?
Ha bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Okunun yarısını alsana, benim hiç yok.
Okum yok.
Tamam o zaman direkt başlıyoruz. Hazır mısın?
Hadi başlıyoruz. Dur biraz.
Hadi hadi ya.
Benim varmış lan okum.
Hadi başla. Kaç?
5.
Tamam kalsın hadi.
Hadi hadi.
Ağzına tüküreyim. Nereden bileceğim vuracağını? Neyse ben bunları toplar dalarım buna. 5 mi? Yalancı göt veren.
Oha yavaş küfür ya.
<laughs>
Vallahi beyler ya, Müslüman kanalı olan var aramızda, lütfen ya.
İyi ki 5 taneymiş hakikaten İsmet yani.
Kazanabilirim.
<laughs>
Ya götsün İsmet, bırak oku ya. Bu mu senin?
Küfür etme.
Tamam tamam atmıyorum tamam.
Çok küfür ediyorsun.
Canım siktin abi.
Ya abi Utku.
Tamam.
Abi.
<laughs>
Helal. Tamam.
Lo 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 lo.
Bu
<laughs>
Gençler izlediğiniz
video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
için çok sağ olun. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.